Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Digimon Master oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oyunumuz başlıyor. Roblox'ta bir oyun, farklı bir oyun değil. Ee, arkadaşlar biraz önce video çekiyordum, annem annem girdi. Şimdi arkadaşlar e, anladığım kadarıyla burada bir sürü Digimonlar var. Oyunda gördüğümde böyle e, Digimon'ların levelleri var ve ben bu Digimon'u seçmiştim ki maalesef level yirmi bir yapmıştım. Sen o Digimon'la oynayamayacağım. Cihibomon mı oynasam, Metal Cromon mı oynasam, Tanemon mu, Yukimon mu? Hmm. Hmm. Demir Fireball falan diyor. Güzele benziyor. Wow. Evet. Vay. Güzelim. Şimdi arkadaşlar ben tabii ki de bunun evrimlerine bakacağım. Seçmeyin. Bu, bu Digimon seçmeyin, o kadar diyorum. Şimdi arkadaşlar ben tabii ki de oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Ve bu Digimon'u seçmeyeceğim. Evet arkadaşlar geri geldim. Görmüş olduğunuz gibi şimdi buradan hangi Pokemon'u seçebilirim? Aa, ya Pokemon. Digimon, Digimon. Yibimon. Bomon. Şekli falan güzele benziyor. Bak öyle vırr. Değerlerine bakalım. Oo. Gayet güzel arkadaşlar. Evrimleşebiliyormuş. Ben direkt evrimleştirdim. yirmi bir levelde. Hop atak geldi. Başka bir hata var mı? Hemen bakalım. Başka bir hata yokmuş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle böyle arkadaşlar Digimonları evrimleştirebiliyoruz. Ha, kırk bir level. Ben hemen şu Digimon'uma dönüşeyim. Buş. Ugamon. Gubamon. Gubumon. Çok saçma isimleriniz var.
Abartma. Ben şimdi gideceğim, bazılarını öldüreceğim. Oy! Çok güçlü, tamam. Ben şimdi gideceğim arkadaşlar, başkalarını öldüreceğim. Böyle de böylece level kasacağım. Ee, isterseniz seriye yapayım. Bu, çünkü bu Digimon'u son hale getirmek bir bölümde olmayacak. <clears throat> Vur. yirmi yedi level. Aa. Baby boss. Boom. Vuruyorum. Bebek mi olacağım? Acid bubbles. Ha, böyle böyle vuracağım. O zaman çok zor. Kovalama beni, kovalama. Hanemon gel lan buraya. Fıtış. Sen mi güçlüsün ben mi? Sen mi güçlüsün ben mi? Sen mi? Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Dı dı. Sen mi ben mi? Sen mi ben mi dövüşüyoruz? Ha, ha. Evet arkadaşlar. Ah. Yo yo. Adam. Anam vurdum anam. Bu videoyu on beş dakikalık yapabilirim bir, bir ihtimal. Anam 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 bam. Anam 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 anam. Anam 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 dam. Şak anlığın ortasına çaktım bak. Ben vuracağım. Öbürü olsaydı yenerdim de arkadaşlar. Baby boss diyor. Baby boss defeat diyor. Level kırk üç aldım ve direkt bunu da geliştiriyorum. Hoppa, ne oldu? Oo, manyak bir şey oldum baksana. <clears throat> Arkadaşlar belki bunu şey yapabiliriz. Ee, böyle bir gerçek bir seri. Gerçek bir seri dediğim bütün orada görmüş bütün Digimonların son haline getirebiliriz. Dur bir hemen şunun saldırılarına bakalım. Oo, güçlü. Ne? Bomba bom punch. Vuruyoruz. Ama boyu küçük olduğundan dolayı ben vuramıyorum. <clears throat> Gel lan gel. Sana bakalım la ben. Gel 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 gel. Öldüm. Kafam sıkıştı. Hadi gel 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 gel. Uçağı. Onları yanmakla olmuyor. Digimon gücü. Uçan Digimon. Uçan mı Digimon? Dıdan. Gel gel gel. Poyemon. <clears throat> Poyemon. <laughs> Pokemon Pokemon. Çakma mısın ya? Gel gel. Kaçma gel. Gel. Pokemon. İşte böyle böyle level kasacağız. Gel. Yüzüne bir tane orta tutacağım. Oğlum bakma sen la bana. Bakma la. Gıcık oldum. He. Lar görüyorum böyle. Son halleri çok güzel. Hmm. Bakın ama arkadaşlar durun bir. Siz kime vuruyorsunuz? Siz kime vuruyorsunuz oğlum? Siz kime vuruyorsunuz lan? Sizden geçerim böyle. Lar bakın. <clears throat> Sessiz bir yere gideyim. Şunu göstereceğim. Nere olabilir? Ha, bura olabilir. Bakın arkadaşlar. Evrimlere giriyorum. Evrim yerde arkadaşlar bakın. Ee, evrim yerde durun. Altta küçük bir yer var. Fark ettiniz mi böyle? The Digimon resmi var. Oraya basıyorsunuz. Orada arkadaşlar işte levelleri gösteriyor. Ve seksen bir levelde bir tane gelişim, gelişim var. Bak bu gelişimi eğer istemezsen de şey olarak yapabilirsin. İstemezsen de yüz altmış birlik yapabilirsin. Ben tabii ki de arkadaşlar en sona doğru giderek bu işi çoktan bitireceğim. Bu arada bana dalıyor. Sen kime dalıyorsun sen? Ha, ha, sen kime dalıyorsun? Bak tek attım. Bir tane de bossmuşsun. Senin gibi boss olmaz olsun. Heh. Kafiye. elli yedi levellik Digimon. Hey, yeah, yeah. Bu arada benim Pokemon Digimon ismi neydi ya? Dur unuttum. sekiz dakika olmuş. Çok hızlı geçiyor zaman. Bu ne? Bir B coin. Şunu alayım da. Merak ettim de. Kazıkçı. Bomba style of show. Yenemem ki. Sen kimi dövüyorsun oğlum lan? Ben küçüğüm ama bir bu kadar da yerin altında var. Ne? Dışa.
Hadi ya Digimon savaşı. Ha Digimon savaşı. Ya klonladı kendini. Hop bam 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 bam. Hop bam. Hadi hadi hadi. Ha yumruk. Ha bam. Ha gördün mü? Ha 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 ha. Bak ben çok güçlüyüm. Hop bam. Vuçun vuçun. Vuçun. Arkadaşlar işte böylelerle dövüşünce oluyor. Bir boss neymiş onu direkt tek atıyorum. Hop buşan. Hop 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 buşan. Hop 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 hop. Aşık oldu bana. Defol. Fıça. Konamon. Koramon. Korana. Çok gaza geldim. Bam. Gidi gitti gam. Ne oluyor bana? Bam. Bombala bombastik. Gel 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 gel. Ne oluyor bana? Gel abla gel gel gel. Bir yumruk bir lira. Bir yumruk bir lira. <laughs> Ay. Bir yumruk bir lira. Bir yumruk bir lira. Böyle gel abla gel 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 gel. Al abi. Al abla uçayım. Al gebersin. Ya Allah'ım ya. Tamam, ben bu Digimon oyununu çok sevdim. Şimdi sessiz bir yere gidelim. Böyle iyice güzel bir yer olsun. Videoyu bitireyim. Ben eğlenme size. Gel. Hoppam öl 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 öl. Hadi şunu da öldüreyim. Senin kaç canın var la? Ölmüyor. Bam. Yok ölmüyor. Digimon gücü herhalde ölmemek. Hemen şurada bitireyim videoyu. Bak burada burada burada. Evet arkadaş. Bir git ya. Videoyu bitireceğim. Dayı nasıl bir yerde bitireyim? Şu önünde bitireyim. Dalmazlarsa bitiririm. Bak tam şurada. Tam bunun üstünde bitireceğim videoyu. Kafayı taktım. seksen dört level olmuşum. Öbür videoyu şeyi yapacağım. Öbür videoyu bunu genişleteceğim. Evet arkadaşlar bu videoyu evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim zil butonuna basarsanız da önceki video, sonraki videomdan haberdar olursunuz. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.